Hepinize merhabalar. Bu videoda YouTube Premium üyeliğini nasıl iptal edebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için YouTube'u açıyoruz. Sağ üstte bulunan profil fotoğrafımıza dokunuyoruz ve açılan ekranda satın alınanlar ve üyelikler seçeneğine tıklıyoruz. YouTube Premium üyeliğine dokunuyoruz. Daha sonra üyeliği iptal et yazısına tıklıyoruz. Ekranın sağ altında bulunan ileri butonuna tıklıyoruz. İptal etme işlemini tamamlamak için Play'e git butonuna dokunuyoruz. Açılan ekranda eğer üyeliğinizi göremiyorsanız YouTube Premium üyeliğini satın aldığınız hesabınıza Google Play'e giriş yapmanız gerekiyor. Bunun için önce sol üstteki geri tuşuna basarak geri gidiyoruz. Sağ üstteki profil fotoğrafımıza dokunuyoruz ve açılan ekranda üst taraftan YouTube Premium üyeliğini satın aldığımız Google hesabına geçiyoruz. Daha sonra tekrar profil fotoğrafımıza tıklayıp ödemeler ve abonelikler seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda aboneliklere tıklıyoruz. YouTube Premium'un üzerine dokunuyoruz. Alt tarafta bulunan aboneliği iptal et butonuna tıklıyoruz. İptal etme sebebimizi seçiyoruz ve devam ediyoruz. Son olarak tekrar aboneliği iptal et butonuna dokunuyoruz. Bu sayede YouTube Premium üyeliğimizi iptal etmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.